Evet hocam, şimdi size yıldızların özelliklerini anlatacağım. Yıldızların özellikleri 5 maddeden oluşmaktadır. Birincisi doğal ısı ve ışık kaynağıdır. İkincisi sıcaklıklarına göre farklı renklerde gözlemlenir. Üçüncüsü tek ya da takım halinde bulunurlar. Dördüncüsü doğar, büyür ve ölürler. Beşincisi ışıkları titreşimli olur. Şimdi yıldızlar doğarken nebula oluşmuştur. Sonra kırmızı dev oluşmuştur. Kırmızı dev süpernova patlamasıyla sona ermiştir. Sonra ise büyük kütleli yıldız oluşmuştur. Kara delik oluşmuştur. Kara delik her şeyi içine çeker. Sonra nötron yıldızı oluşmuştur. Şimdi Dünya Güneş sistemi inceleyecek olursak Dünya Güneş sisteminin içindedir. Güneş sistemi galaksi Samanyolu galaksisinin içindedir. Samanyolu galaksisi evrenin içindedir. Bir de uzay boşluğu vardır. Uzay boşluğuna evren denir. Evren denir. Bu kadar hocam.